Ekip çok sağlam bugün. Arda Pazır İzmir'den, Fatih abimiz Marmaris'in kralı ve Yırtık Pantolon Oğuzhan Tıraş.
Oh yeah.
Fatih Koparan da bizimle.
Harika. Hayatımda böyle bir gece hayatı görmedim.
Tayland iyi. Tayland iyi. Patong matong güzel.
Herkese selamlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün Marmaris'teyiz abi. İşte şahane bir ekiple buluşacağız on saniye sonra. Çok güzel bir bölüm olacak. İlk defa böyle Türkiye'de deli dolu bir video çekeceğiz. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınız çok önemli. O yüzden iyi seyirler diliyorum.
Efendim ekip çok sağlam bugün. Arda Pazır İzmir'den, Fatih abimiz Marmaris'in kralı ve Yırtık Pantolon Oğuzhan Tıraş.
Oh yeah.
Kanka hoş geldin Türkiye'ye.
Hoş bulduk kanka.
Yıllar sonra.
Güzel.
Neler hissediyorsun?
Cennet vatan. <laughs>
<laughs> Neyini özlemişsin en çok?
Yemekleri kanka ya.
Değil mi?
Ne?
Bir numara yemekler.
Yemek, net yemek yani.
Fatih abi bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Datça, Datça Belediyesi, e, ormanda kahvaltı, Yazıköy'ü, Knidos, oradan da Yunan'a kaçacağız.
Oo. O zaman başlayalım abi.
Evet.
Hadi bakalım. Ardacığım, benzin, benzinimiz var mı?
Efendim?
Benzinimiz var mı?
Benzinimiz var. Gençliğimiz var, gençliğimiz. Bak şimdi neler olacak bugün.
Oo, arabanın içi yanıyor.
Anam anam.
Fatih Bey merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nereye getirdiniz bizi?
Şu anda e, Datça yolunda Mavi Pide diye bir yer var.
Ne özelliği var buranın abi?
Burası çok güzel bir yerdi önceden. Günlük ağaçlarıyla böyle kaplıydı. Sonra kestiler o ağaçları.
Aa.
Dereyi ıslah etmek için. Sonra dere de yok oldu. <laughs>
Dereyi ıslah etmek için mi kestiler?
Evet, öyle dediler. Yani gördüğünüz sonra zaten yangınla etrafındaki diğer ağaçlar da yandı.
Bayağı yer yanmış ama değil mi burada abi?
Ee, hı?
Çok fazla yer yanmış.
Yani evet, her yer yandı neredeyse burada. Bir buralarda böyle birkaç ağaç kaldı. Onun dışında böyle bayağı e, uzun büyük bir bölge yandı Datça'ya kadar.
Kahvaltı mı yapacağız abi burada?
Kahvaltı yapacağız. Buranın kahvaltısı güzeldir. Pide de yiyebiliyorsunuz kahvaltıda. Evet.
Süper.
Bak cheddar sos buraya da gelmiş.
Ne yiyeceksin kanka?
Pide deyince bir gözüm gitti.
Ben de <laughs> fark etmeyen menüye bir baktım.
<laughs>
Hazır medya.
Başkanım nasılsın ya?
İyi, sen ne yapıyorsun? Görüşemedik.
Görüşemedik mi? Eli insaf be abi birader. <laughs> Çık git hayatımdan artık. Nereye gidiyorsun ya?
İnternet, internet yok abi.
Yani onu alabilirim aslında, yarar.
Evet. Üf, pastırmalı süper.
Oo.
Na.
Sofra mükellef. Oğuz sen seversin kanka pastırmalı.
Pastırma yemeyeli altı yıl olmuş olabilir yani şu an, bak onu hatırladım.
Ciddi misin ya?
Pastırmaya bayılmıyorum ama bilmiyorum.
Ben de bayılmıyorum ama öyle beş tane bir olursa güzel oluyor.
Bak şu arılar var ya, eti koparıyor alıyor götürüyor kanka, biliyor muydun? Bak izle, koparacak bu.
Hadi ya.
Ağzıyla kesiyor alıp götürüyor.
Herkes rızkını yiyor.
Doğru değil mi? Bu arılar et yiyor.
Evet.
Kahve yapacağım bundan sonra şimdi. Harika bir şey ya.
Vay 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 vay.
Gerçekten vay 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 vay.
Sofra mükellef.
Yani.
Afiyet olsun abiler.
Bu patates mi oğlum? Peru'dan gelmiş.
<laughs>
Peru patatesi.
Oğlum o ne? Bir şey geldi.
Bu arı değil artık, evrimleşip şey olmuş ya.
Ya eşekler geldi dedim.
Onlar eşek arısı oldu.
Oğlum yapmayın, sokacak. <laughs> Sok ben gidiyorum.
<laughs> Benden bu kadar.
Doldu kanka. Çok var ama.
Şey geliyor geliyor. Kahve getiriyorlar ya.
Vay be. Sen dünyayı gez. Girmedi bak. Bak kabile gezen adam gece ya hadi gezen adam.
Oğlum geriyor beni. Geriyor beni, arıyla savaşıyor ya.
Hiç, hiç korkmuyor, görüyor musun?
Gidiyor mu şimdi o olunca?
Ha.
Temennimiz o yönde.
Kahve yakıyorlar. Böylece şey yapıyor.
Afrika'da böyle saman sokup falan böyle tütsüleyip alıyorlar.
Ha evet.
Abi şaman ayinine katıldın mı?
Katıldım.
Nerede?
Çok. Lakandon Ormanı'nda katıldım. Ee, Lakandon yerleri var Meksika'da.
Çabuk arılar yemeden önce.
Ayahuasca'ya katıldım. Ben yapmadım ama çektim yani.
Anladım.
Şaman ayini. Çok katıldım ya. Acaba şimdi aklıma gelmiyor yani. Afrika'da ayinlere katıldım.
Aa.
Evet. Pastırmaya bak. Diyetteyiz.
Niyetliyiz pastırma geldi.
Kokusuyla.
Ah, teşekkür ederiz.
O zaman bize afiyet olsun diyoruz. Nasıldı? Sen hemen hızlı hızlı.
Çok iyi ya. Patlıcan efsane.
Bayağı iyi.
Buranın cidden çok iyi.
Pideler efsane yapmışlar yalnız.
Hmm.
Çok. Buranın gerçekten müthiş ya
Beğendin mi kanka?
Bayağı iyi.
pidesi.
Şamandıra evi yapıyorsun. Ben sana bir şey mi?
Nasıl baba?
Unutulmaz bir pizza. Pizza demişim. Pizza.
Pide.
Ama gerçekten çok güzelmiş ya burası.
Güzel bir kahvaltı yaptık. Burayı da göstereyim size, Mavi Pide diye bir yer. Fatih abi çok teşekkür ederiz.
Başkanım.
İnanılmaz bir yerde yalnız ya.
Evet.
Al bakalım.
Muhteşem.
Nasıldı?
Abi kesene bereket,
Beğendiniz mi?
Afiyet olsun.
teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Beğendiniz mi babalar?
Güzeldi, süperdi.
Abi benim hayatımda yediğim en güzel pideler topluluğuydu yani.
Sofranın hepsi çok lezzetli ve doğaldı.
Çok iyiydi. Çok çok iyiydi.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Şimdi Datça'ya.
Şimdi senin sevdiğin yer.
Vay.
Datça Logan.
Evet. Datça bademinin başkenti.
Datça Bademli'nin mi?
Tabii. Datça'nın bademi meşhurdur.
Ne ya lan? Hiç bilmiyorum.
Yani ee, evet.
Knidos antik kentine mi geldik Fatih abi?
Burası amfitiyatrosu. Şu anda şey yapılıyor burada.
Restore mi ediliyor?
Restore ediliyor. Ama bu beş altı senedir restore ediliyor zaten. Kapalıydı. Şu anda açmışlar.
Hı hı. Kimler yaşıyordu burada abi?
Burada Knidoslar. Knidos e, şehir devleti.
Eski Romalılar mı?
Romalılar değil. Antik Yunan. Ama Romalılar da yaşıyor ilerleyen dönemlerde.
Hı hı.
Yani Doğu Roma, Roma İmparatorluğu, Doğu Roma İmparatorluğu dönüyor. Bak yüzüyorlar ha elinde.
Evet.
Evet. Yani Antik Yunanlarla başlayan yine onun devamındaki imparatorluklar sonra terk ediliyor.
Süper vallahi ya. Tam da güzel yerde yaşıyorlarmış.
Güzel.
Deniz kenarı.
Persler falan gelmiyorsa güzel.
Tersler geliyordur ya o dönem.
Geliyor işte. Gelmediği sürece güzel.
Geliyordur kanka, geliyordur yani.
Mimari ama şeyi andırıyor. İnkaların mimarisini biraz.
Machu Picchu'daki o e, şey kesim var ya, yani o mükemmel taş işçiliği dedikleri.
Evet. Kusursuz kesim.
O özellikle bu Knidos'ta çok dikkat çekiyor. Yolda gösterdim ya sana, böyle e, yol duvarları var.
Evet.
Bak bu, burayı mesela açmışlar. Şu yoktu o kısım.
Aa, içeri geziliyor.
Gireceğiz gireceğiz şimdi zaten.
Şuralar, evler falan var. Ardacığım.
Nasılsın canım?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Bak şuraya kapı koymuşlar. O yoktu mesela o kapı.
Mutluyuz, çok mutluyuz.
Yeni yapılmış.
Hı hı.
İskele de var burada. Sen tekneyi nereye park ettin?
Ya ben helikopterle geldim bu sefer de. Tekne benim ufak bir arıza yaptı.
O dönem tanrıları Poseidon falan herhalde değil mi?
Tabii hepsi. Antik Yunan mitolojisindeki tanrılar hepsi.
Hades, Poseidon.
Şöyle geçelim. Teşekkürler. Girdik abi içeriye. Giriş ücretleri de bayağı ucuzmuş ha. bir nokta otuz sent.
Bak bak. Yılanlı sütuna bak.
Vay.
Buraya geldim ve diyorsun ki müze kart.
Ne kadar güzel. Yılanlı sütun. Bak burada da var.
Yuvarlak altar diyor. Altarlar.
Altar. Şaraplar.
Bunlar da şarap mı yapıyorlarmış abi?
Tabii.
Fıçı mı?
Asklepios.
Güneş saati de varmış bakın orada.
Mermeri nasıl
Nerede?
Kilise. Liman burada.
Bayağı değişmiş ya.
Apollo Tapınağı var.
Bayağı değişmiş abi şey olarak. Çok ekstra bak şu, şu bina, bina gibi bir şey var ya, o, o yoktu mesela.
Aha.
Yani
Şu karşı dediğimiz şey Light Fener değil mi?
evet. Fener, Lighthouse.
Fener Kulesi. Efendim ikinci günden günaydın. Yine Marmaris'in sahibi Fatih abiyle birlikteyiz.
Tam olarak nasıl, nereden, nasıl buldun yani burası? Neredeyiz biz şu an?
Arkadaşlar şu anda Marmaris'in Turgut Köyü'ndeyiz.
Hı hı.
Burası eski bir antik Yunan yerleşimi. Burada muhteşem bir e, vadi var. İki tane dağın arasında yükseliyor. Çok tarıma elverişli bir bölge olduğu için buraya yerleşmişler zamanında. Turgut Şelalesi var ileride. Ee, ve burada bir savaşçının, Diagoros isimli bir savaşçı ve eşinin şeyi var, anıt mezarı var. Piramit şeklinde yapmışlar. Bu da sanatçıya saygı göstermek. Ya sanatçıya diyorum ya. Zeki Müren mi oğlum o? <laughs> Ya.
<laughs> Bir şey soracağım. Nasıl bir piramit?
Söyle abi. Ha? <laughs> Evet arkadaşlar, piramide geldik.
<laughs> Öyle bir şey çıkmasın sonunda.
Buydu. <laughs> Var şimdi piramide bilmiyorlar.
<laughs>
Şüpheyle yaklaşıyorlar. Ya Diagoros'u muhtemelen çok büyük savaşlar kazanan bir büyük savaşçı. Ona e, tepenin Yani buradaki tepenin en yükseğine, vadinin en yüksek yerine, böyle denizi gören bir yere, muhteşem bir noktaya anıt mezar yapıyorlar ve piramit şeklinde yapıyorlar. Piramit şeklinde yapmalarının sebebi şu olabilir. Yani benim tahminim bu. Beni göstermiyorsan bugün nereye çekiyorsun?
Seni alıyorum seni.
<laughs> Gel bu tarafı gösteriyor.
Hayır canım, seni alıyorum komple.
Ha, yani burada
Bak adam küstü, benim kameralara konuşuyor artık.
burada mesela e, belki bunu izleyen arkeologlar da katılabilir. Benim bu fikrim yani. Burada Emecik köyü var Datça'da, yakın buraya, diğer yarımadada.
Evet abi.
Burada e, Mısırlılarla e, ticaret yapmışlar Antik Yunanlar. Ve buradaki çıkan, buradaki Marmaris Müzesi'ne falan giderseniz buradaki e, heykellerin Mısır sanatından e, esinlendiğini
Esinlendi.
Esinlendi.
görüyorsunuz. Mesela e, bu firavunlar gibi çekik göz yapmışlar heykelleri. Burada yaşayan Emecikler, Datçalılar vesaire.
Allah Allah. Ben çok heyecanlandım şu an göreceğimiz.
Belki bu, bu, bu piramit de yani mimari olarak oradan gele, geliyor olabilir ama olmayabilir. Yani ben
Hayta beklentin nedir? Şimdi daha gör, görmedik değil mi? Ben evet, nasıl bir şey bekliyor bize?
Piramit konusunda mı? Ben o piramidin içinde iki üç piramit daha olduğunu düşünüyorum.
Sen daha görmediği piramidin üzeri içinde.
Genelde öyle olmuyor mu Maya piramitlerinde?
evet, bir tane daha içinde değil de üstünde oluyor.
İçinde oluyor. Şey, Chichen Itza'da var ya abi, alt kat var diyorlar, oda var.
Yok. Aha. Yani genelde o da olmuyor mayalarda ya. Öyle kölelere taş yığmadan.
Allah Allah. Ben hayatımda hiç piramit görmedim bu arada.
Beni
Harbi mi?
Vallahi ilk kez göreceğim.
niye yalanlıyorsun sürekli abi?
Ha? <laughs>
<laughs>
Sen Maya piramidi gördün mü hiç?
Gördüm ya.
Harbi mi?
Chichen Itza'ya gitti ya.
Çeçen.
Şeye gittin mi Palenque'dekine?
Çeçenistan. Çeçenistan.
Onu bir ona gitmedim. Diğer hepsine gittim.
Ben de Palenque'ye kadar gittim.
Guatemala'da da gittim. Orada Tikal var.
İki gün kaldım.
Tikal şeyleri falan var.
Hmm, çok.
Palenque'de iki gün kaldım. Hava sıcak diye gitmedim. Piramide geri çıktım şehirden.
Hadi canım.
Aynen.
İşte böyle bir sanat aşkı.
<laughs> Yemin ediyorum.
Zeki Müren görse gözleri dolar ya.
Evet.
Şehirde iki gün kaldık. Hava sıcaktı, geri çıktım piramide.
Arkadaşlar bakayım nereden çıkacağız? Şuradan bir yol var gibi ama şuradan buradan çıkalım hadi ya.
Buradan mı?
Zor olanı seçelim de.
Abi çok ilginç ya.
Hayta düşer falan ölü, ölürse seviniriz.
Piramit göreceğiz şu an.
<laughs> Bir milyon tıklanma olur Hayta ölürse. <laughs>
Ekip sağlam bugün ya. Fatih Koparan, Arda Pazır, Yırtık Pantolon, kıymetli abimiz.
Ya bu arada ciddi anlamda koruma falan yok burada. Yani hiçbir şey yok.
Doğru yollardan çıkıyoruz. Sadece siz değerli takipçilerimiz için.
Ve şu an dünyanın en ilginç, en görkemli yapılarından bir tanesi olan Marmaris piramitlerindeyiz. Rehberimiz Fatih Bey de burada.
Oğlum buradan çekmeyin, buradan çekmeyin. Buradan güzel gözükmüyor.
Evet, piramidi görüyorsunuz.
Lan onu koyma oğlum.
Burası da piramidin iç tarafı arkadaşlar. iki bin yıllık bir piramitten bahsediyoruz. Şu an Türkiye'de bulunan tek piramidin yanındayız. Turgut Köyü'ndeyiz. Burası da mezar. Sanırım mezar açılmış, bir takım şeyler bulunmaya çalışılmış diye düşünüyorum.
Evet. Piramit zaten bir şey yani.
Böyle küçük bir girişi var.
Geometrik şekil, geometrik şekil.
Bu da ilk Türkiye'de bu geometrik şekil burada yapılıyor.
Evet, ilk ve tek. Başka yok. Yani Bursa'da var Zafer Plaza ama o <laughs> söylüyor. Şimdi bu yapı Türkiye'nin ilk ve tek piramit yapısı. Savaşçı Diogoros için yapılmış. Milattan önce döneme denk geliyor Antik Yunan'a. Muhtemelen çok saygı gören bir komutan olduğu için, savaşçı olduğu için bütün Turgut Vadisi'ni denize kadar gören böyle görkemli bir yere Çok büyük saygı duyuyorlarmış. Çünkü öteki türlü böyle bir şey yapmaya zahmet etmezler zaten. Tanrı değil, tanrı kral değil vesaire hiçbir şey değil. Muhteşem. Karısıyla buraya gömülmüş ama cesedi falan içeride değil. Kaç? Yine var abi yani altı yedi metre değil mi yani?
on metre rahat var.
Ha, on metre var yani. Öyle küçük bir yapı da değil aslında. Baya baya büyük.
Fatih Bey, çok teşekkür ederiz bizi buraya getirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Şimdi size eee, çok güzel bir bal, buranın balını.
Var.
Tadacağız.
Evet.
Gidelim abi.
Şeyin balı. Yunan Theodo.
Kastamonu mu abi?
Theodorikis şarkıcısının balını. <laughs> Evet, Doğu Perinçek'in doğduğu... Oğlum ne?
Öyle mi gerçekten?
Doğu Perinçek'in... Oğlum
Bal var mıymış burada Fatih abi?
Bu kadar bal alacağız.
ne balıydı ya?
Çiçek balı.
Ha şu şurada var, şurada gelin gelin gelin. Şey değil lan, şey balı alacağım. Çok güzel bak size.
Çam balı mı?
Yok.
Kekik balı.
Kekik balı alacağım.
Türkiye'de mutlu son.
Evet, burası güzel.
Aa çok iyi.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler anacığım.
Kekik balı var mıdır? Bakan nasılmış? Hem daha getir bakalım.
Allah Allah. Ben çam balının diğer Zonguldak olduğunu biliyordum ama buna mı denk geldi?
Burası, burası. Zonguldak.
Fatih abicim bu kekik balı mı şimdi?
Değil.
Ne peki?
Balı değil. Ee, bu mu?
Evet.
Bu çam balı. Düz. Kekik balı birazcık daha açık renkli oluyor. Daha açık. O ıhlamurlar. Abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Çekim yapabilir miyiz? Sıkıntı var mı? Çekim.
Nasıl çekim?
Video çekeceğiz, kekik balını tanıtacağız.
Ha ha, ama keyif balımız yok elimizde şu anda.
Nasıl yok ya?
Ay.
Çam balı var.
Abo. Neden?
Çam balı mı daha iyiydi kekik balı mı?
Yani hazır değil şu anda. Yani var keyif balımız da hazır değil, konuk değil.
Ne kadar hazır olur? Bir çay içsek olur mu? Ben bu çocuklara kekik balı tattırmak istiyorum ya.
Ben onun için geldim Marmaris'e abi.
Bir dakika.
Ya siz hazırlarsınız, ne olacak?
Ya bir dakika var var.
Sen onun için gelmedin mi kekik balı için Marmaris'e?
Herhalde oğlum.
Arda.
Adam dört yıllık dünya turunu bitirdik.
Dünya sonu bitirdi <laughs> kekik balını duyunca.
Buyurun, kekik balı. Çekik balı.
Çekik bal.
Çekik.
Kılıçdaroğlu buralı mı abi?
Evet, Kılıçdaroğlu'nun doğduğu köy aynı zamanda Doğu Perinçek. Onlar zaten kapı komşuları burada.
Allah Allah.
Evet, o kasları Kılıçdaroğlu'nun kekik balından dolayı.
Burada yaşıyorlar ha.
Allah
Vay be.
Evet, evet, öyle.
Allah.
Sen biliyor muydun bu önemli bilgiyi?
Ben diğerlerinin bu taraftan olduğunu biliyordum ama onu yeni öğrendim.
Evet.
Güzel bir bilgi, teşekkür ederiz.
Açık oluyor rengi.
Bu mu bizimkiler?
Evet. Balımızın kralı bu.
Bir açma şansımız var mı kapağını?
Gel abi, gel abi.
Bir kapağını açabilir miyiz?
Allah Allah.
Bakmak istiyorum ben bir tadına abi.
Çok iyi.
Tadabilirsin abi. Hemen hemen bak tabii. Yok yok bastım bir şey yok.
Şöyle koyduk artık.
Oo.
Tamam.
Nasıl?
Çok çok iyi yalnız ha.
Kokusunu şöyle kart vereyim abi.
Süper. Öyle karışım mırışım yok. Kendi doğal balımız.
Kekik.
Kestane balınınki Zonguldak'ta sanırım.
Kekik ve çam diyarı burası.
Evet.
İnanılmaz vallahi. Bu? Bu nedir?
Bu adaçayı.
Bu şeyi.
Şöyle vereyim bak. Kart hepsini al.
Kart mı çekeceğiz?
He.
Ha, çıktı, getiriyor, dört yüz lira çıktı.
Paramızı.
Beğendin mi Ayten?
Gıda çekecek.
Çok beğendim ha. Çok lezzetliydi.
Siz mi üretiyorsunuz abi?
Kendi kendi balım oğlanın.
Hadi ya, sizin kovanlar.
on tane on tane kovanı var.
Aa bak burada.
Hı hı.
on tane kovandan, evet.
Arıcı şey de burada.
on tane kovandan üç dört tane zor olur efendim.
Hadi ya.
Ya.
Zor olur yani.
altmış yetmiş kilo.
Kekik mi yiyor abi ballar?
Senede bir defa oluyor Temmuz ayında.
Kekik yediği için mi?
Efendim?
Kekik yiyor değil mi ballar?
Tabii tabii.
Kekik yediği için arılar.
Vallahi.
Vallahi.
Bu Bozburun bölgesinde oluyor bu kekik balı.
Arı oluyorlar iş öyle olunca.
Kekik balı, kekik yiyen
Araya dönüyor.
Yani çiçeklerden yani.
arılardan.
Kekik bir tür çiçek. Çiçekten alıyor.
Hı hı. Ha, orada kekik tarlası var yani.
Evet, evet.
Okey, tamam anladım.
Vay be. Siz buralı mısınız Aslan abi?
Buralıyız.
Süper.
Bu piramit ne abi? Piramit.
Piramidi pek bilmiyorum ben.
Şu mezar var ya yol üstünde.
Yaşlılar biliyor.
Ne türbesi?
Ka kabir var diyorlar şimdi, bilmiyorum.
Burada bilen var mı abi o piramidin ne olduğunu?
Abi.
Muhtar var mı burada abi?
Yaşlılardan.
Muhtar var.
Bilir mi muhtar piramidi?
Çınarın altında eski muhtar vardır. Sorsanıza bir.
Hadi ya.
Teyzeler bilir bak, teyzeler sorsana.
Teyzelere bir sorayım. Selamlar. Teyzem bu piramit var ya burada bir. Piramit var yukarıda bir.
Teyzem yaşlı da ondan.
Bu tür, türbe var ya, dağın üstünde türbe.
Tür...
Ha, türbe.
Çaba dede.
Ne
Ha,
Türbe Çaba.
türbesi o? Kimin türbesi?
türbe mi o?
Müslüm.
Çaba, Çaba oğlum.
Çağ Baba.
Bizden değil.
Nasıl?
Bizden değil mi?
Zeyniymiş, eznebiymiş.
Ecnebiymiş.
Ecnebi.
Ha.
Ama siz önceden Çağ Baba diye mi biliyorsunuz?
Ebe ona tapınırdık biz.
Allah! Ne yapıyordunuz Çağ Baba
Kabe Baba ha. Doğru.
Çaba dede,
diye?
Yemek yer, yemek yaparlar, yerdik, biz amin derdik, dua okurduk.
çaba dede
Allah Allah.
Öpe öpe girerdik.
Yağmur duası yaparlardı.
E sonra anladınız ki ecnebiymiş.
E, sonra gelenler, büyük insanlar, bu dediler e, Türk değil.
He. Çağ Baba değil. Türk değil, Yunan.
Oranın Yunan'ın sahabıymış.
Aa, ay kaç kaç senedir burada yaşıyorsunuz? Burada mı doğdunuz?
Orada doğdum, burada büyüdüm.
Çok değişti mi buralar eskisi?
Değişti.
Küçükken turist gelir miydi buraya hiç?
Gelmezdi.
Hiç gelmezdi.
Tütün olurdu.
Ha, tütün olurdu. Maşallah, maşallah.
Tütün yer fıstığı.
Yer fıstığı olurdu.
Anneniz mi kardeş?
Kardeşiz.
Kardeşiniz.
Tabii annemle kardeş.
Ha.
He.
Bu kardeşi konuşaklığı konuşmasını konuşmaz.
Maşallah. <laughs> Kolay gelsin. Ha.
Onun e, geldiler yabancı, eznabının dediler.
He.
Kazdılar onun anteseyi buldular. Bir tane altın tas koydular.
Allah Allah.
Aa.
Bir tane de yepildek taç buldular.
Taç buldular.
Bir de yüzük buldular orada.
Allah Allah.
Hepsi altın.
Ama siz bilmiyordunuz.
Hepsi altın.
Kazmadan Çağ Baba diye dua ediyordunuz.
Ama e, orada bulanlar da hep hata yaptılar.
Ha, nasıl hata yaptılar?
İyi gelmedi.
Çarpıldılar. Çarpıldılar.
Ha.
İyi gelmedi.
Ha, hadi ya.
İyi.
Kimisi kaza yaptı, kimisinin yine malı öldü.
Hadi ya.
Ha.
Diagoros'un laneti yani Yunanlı.
Kiminin kolunu aldı.
Allah
Kolunu
Golunu kesti.
Allah.
aldı.
Kiminin kolunu aldı dediğin gibi.
Girmek çıkmak sorun yaratır mı? Biz bir şey almadık.
Hı.
Hayır,
Yok bir şey olmaz.
O ölebilir miyiz?
girebilirsiniz. Yok. Evet.
Para koruduk biz orada. Saçımızı keserler, kollarıydı. Para kollarıydı.
Ee?
Ee, dedi ki biri para almış, uykusunda uyutmamış, paramı ver, paramı ver diye o kadar çocuk, oğlan çocuğu, biri gelin, bir oğlan çocuğu.
Aa.
Öldü mü çocuk?
İşte kabirinde.
Ay.
Ha.
Türbeyken
Çocuk mu geliyormuş rüyana?
Rüyasına çocuk girer.
Aa.
Çocuk rüyasına giriyor.
Paramı ver dermiş. Oradan para alana paramı ver dermiş.
Ee.
Parayı koymuş. Sap kesilmiş. Tapındık ya biz oraya Allah diye seyrettik ya onun için.
Ha.
Şey
Ha, siz
Ama diye orada da dualar kabul oluyor böyle.
Ama orada
dualar kabul oldu mu o zaman tapınırken?
Kabul olur derdi. Çocuğu olmayanlar oldu.
Olur muydu çocuk?
Öyle derdi Allah'tan derdi.
Yağmur duası yemek giderdik.
Ha.
yağmur duası mı yapardınız?
Orada uyu, uyurlardı. Orada karaville gibi bir şey sallanırdı.
Anne sen biliyor musun şeyi?
Nokna yaparlardı.
Ne yapardı?
Nokna dökerlerdi.
Ne
Ne demek nokna?
Lokma.
Nokma.
Lokma.
Lokma. Ha.
Aha.
Bizleri götürürlerdi kaşığına yemek yerdik. Üç kırguluvallar bir yere kurarlardı. Amin Allah amin derdik.
<laughs> Ama sonra- Sonra anladınız ki
Yağmur Allah dedi mi su serperlerdi.
Yağmur
yağmurmuş. Yağmur duası.
Yağmur duası.
Bugün yavardı.
Ne zaman söylediler size ecnebi olduğunu oradakinin?
Yeni.
Ee, ne on senesi?
on sene oldu değil mi?
yirmi otuz sene.
Fazla. otuz kırk sene oldu.
Siz çocuktunuz tabii o zaman.
Tabii çocuktum.
Tabii. İyi, ne güzel ya. Çok, çok ilginçmiş gerçekten.
Siz oraya mı gittiniz?
Aha.
Gittik.
O kalenin çok kalede antika buldular. Kalenin sahibi.
Hadi ya.
Oranın sahibi mi var bir de?
Kale nerede?
Kale nerede?
Kale onun üstünde.
Ha, kale mi var?
Kale var.
Fatih Koparan.
Çok antika buldular orada. Çok neler buldular.
Çok kazdılar kaleyi de çok.
Ya.
Sağ olun anneciğim.
Kaleye de gideceğiz.
Teşekkür ederiz.
Geliriz bir ara.
Sağ olun.
Bakın gelin o kardeşim.
Tamam, tamam.
Hadi bak.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Şabada dua edin. Ne duanız var şeyinde kabul olur.
Olur mu? Olur mu olmaz mı? Olur mu?
Köy kahvesine gidelim.
Köy kahvesi video en sevdiğim. Dolu Dolu Anadolu programında bugün
Efendim merhabalar. Selamlar.
Ve köy kahvelerini geziyoruz.
Medeni'den
Köy kahveleri.
Biz çekiyoruz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Beş kişiyiz. O gözümü de varmış.
Çok iyi. Nereye oturalım? Şuraya oturalım mı Fatih abi? Burası daha iyi sanki böyle.
Çınar. Oh, mis gibi çınar ağacı.
Ortam çok iyi yalnız.
Çınar altı kafeymiş zaten. Tamam.
Oğuz Bey ne içersiniz?
Çay ya.
Anadolu işi.
Çay.
Sen abi?
Çay güzel bak, demleme var orada.
Sana bir Long Island yaptıralım burada.
Long Island Tea. Ice tea. Ice tea pina colada.
Aramıza Fatih abi katıldı. Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim, harika.
Ne yapıyoruz bu akşam?
Bu akşam Marmaris gecelerini alt üst edeceğiz.
İçinden geçeceğiz Marmaris'in.
Parçalayacağız. Paramparça.
Efendim şimdi burası Marmaris Barlar Sokağı, gece hayatının olduğu yerler. Biliyorsunuz ki birçok ülkede gittik, gösterdik gece hayatını falan. Marmaris de Türkiye'nin en iyi yerlerinden bir tanesi diyebiliriz. Fatih Koparan da bizimle. Fatih Bey, eğleniyor musunuz?
Harika. Hayatımda böyle bir gece hayatı görmedim.
Oğuz Bey, dünyayı gezdiniz. Gördünüz. Böyle bir gece hayatı var mıydı?
Dünyayı gezdiniz, gördünüz.
Ya, nerede vardı buna benzer?
Tayland daha iyi mi ya?
Tayland tabii.
Tayland iyi. Tayland iyi. Patong matong.